Konuşan Edebiyat nokta web T V'de bu videomuzda altı çizilmiş mısralarda Son Kitap Yayın Evi'nin Paranın Olmadığı Gün Provokatör kitabını size tanıtmak istiyorum. Bu kitap başta Sabah gazetesi olmak üzere Sabah gazetesinde sürmanşet oldu. Yazarları Bursa'dan iki genç öğretmen e, ve Tahsin Ertaş, Gümrah Eralp birçok televizyon kanalına çıkıp bu kitabı anlattılar. Bu kitabın peki ne özelliği vardı? Bu kitap yayınlandığı tarihte, hemen bakalım, iki bin dokuz diye hatırlıyorum. iki bin on birde yayınlandı. iki bin on birde yayınlandı. Fakat bu kitap iki bin dokuz yılında yazarları tarafından kaleme alınıyor ve Wall Street olaylarında pankartlarına kadar olan her şey bu kitabın içerisinde çıkıyor. İşte ilginç olan buydu. İki Bursalı yazar Wall Street olaylarındaki yaşanan olayları bir kitaba yazmıştı. Hem de olaylar yaşanmadan iki yıl önce. İşte bu kitabı alıp okumanız için önemli bir neden diye düşünüyorum. Kitabın içerisinden bir mısra da okuyayım ben size. Herhangi bir sayfa açıyorum. Çünkü bu kitabı tamamen hakim olduğum bir kitap. O dünyada olmak istemiyorum. Gitmek istiyorum. Lord ciddileşti ve ton sesiyle Vedat'a hitap etti. Eğer gidersen sahip olduğun her şeyi kaybedersin. Sahip olduğum tek şey çatlak arkadaşlar. Beş parasız sokaklarda kaç gün yaşarsın? Bu duvarların dışında kaç gün geçirirdin? Dayanabilir misin sence? Vedat bir anda öfkelendi. Ayağa kalktı. Ağzından tükürükler, tükürükler saçarak bağırmaya başladı. Sorun da bu işte. Bu duvarların arasından çıkmak istiyorum. Her gün aynı saçmalığı duymaktan, patates haşlanması ve besleyici vitaminler yemeklerden bıktım. Dışarıda gezinen dilencileri bile kıskanıyorum. Diyerek devam ediyor. Evet, bu kitabın etiket fiyatı on dört T L. Bunu da yine ucuz kitap al nokta com'dan iki T L'ye satın alabilirsiniz. Videoda izlediğiniz kitap ve binlerce kitap iki T L'ye ucuz kitap al nokta com'da. Korsana hayır, bandrollü ve ucuz kitaplar. İkinci el değil, sıfır orijinal kitaplar. ucuz kitap al nokta com'da.